Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde yıldızların parladığı, ormanların yemyeşil olduğu bir diyarda minik ayıcık adında sevimli bir ayı yavrusu yaşarmış. Minik ayıcık uyumayı pek sevmezmiş. Her gece yatağına girer ama bir türlü gözlerini kapatıp hayal dünyasına dalamazmış. Bir gün annesi minik ayıcığa ormanın sırrını anlatmış. Her gece yıldızlar parlamadan önce orman perileri uyku tozu serper. O tozu yakalamayı başarırsan rüyan çok güzel olur. Minik ayıcık bu sırra çok şaşırmış. Uyku tozu mu? Peki onu nasıl yakalarım diye sormuş. Annesi gülümseyerek gözlerini kapat ve yıldızların parladığını hayal et. O zaman tozlar seni bulur demiş. Ama minik ayıcık sabırsızmış. O gece yıldızları izlemek için ormandaki tepeye çıkmış. Gökyüzü çok güzelmiş. Yıldızlar birer birer parlamış. Tam o sırada bir ışık huzmesi gökyüzünden yere doğru süzülmüş. Minik ayıcık bu ışığı takip etmiş ve kendisini orman yıldızlarının yanında bulmuş. Yıldızların lideri Parıldak Yıldız minik ayıcığa bakmış ve demiş ki: Minik ayıcık, uykunun en güzel tarafı hayallerdir. Ama hayaller sadece uyuyabilenlere gelir. Seni rüya ülkesine götürebilmemiz için gözlerini kapatman gerekiyor. Minik ayıcık önce tereddüt etmiş ama parıldak yıldızın güven veren sesiyle çimenlere uzanmış ve gözlerini kapatmış. Derin bir nefes almış. İçinden yıldızları saymış. 1, 2, 3 derken kendisini bembeyaz bulutların arasında uçarken bulmuş. Rüya ülkesinde ormanın tüm hayvanlarıyla oynamış, gökyüzünde yıldızlarla dans etmiş ve bir gökkuşağı kaydırağından kaymış. Ertesi sabah uyandığında minik ayıcık hayatında ilk kez çok güzel bir uyku çektiğini fark etmiş. O günden sonra her gece gözlerini kapatıp yıldızları hayal etmiş ve rüya ülkesine gitmiş. Ve böylece minik ayıcık artık uyumayı çok sevmiş. Göklerde yıldızlar parladıkça orman huzurla uyuyan bir ayıcık hep varmış. Gökten 3 yıldız kaymış. Biri sana, biri rüyalarına, biri de bu güzel masala.